Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Balıkesir Gönen ilçe merkezine yedi kilometre uzaklıkta olan bir köyümüzdeyiz. Burada hemen şu an içerisinde bulunduğum on sekiz dönüm tarlamızın çekimini, tanıtımını yapmak için geldik. Hemen sol tarafım şu ağaçların hemen ardı. Resmi kadastro yolu, araya görüntüsünü bırakıyorum. Ve ben şu an tapuda on sekiz dönüm on sekiz bin metrekare geçmekte olan tarlamızın içerisindeyim. Güzel bir alandayım. Şöyle görüyorsunuz yerin şeklini. Çok hafif, gerekli olan çok hafif bir eğime sahip bir tarla burası. Bulunduğum yer, şu an bulunduğum konum köyün merkezine bağlı, bulunduğumuz köyün merkezine de beş yüz metre mesafede. Şimdi şöyle göstereyim size. Şimdi şuradaki ağaçları görüyorsunuz. Bu ağaçların olduğu yer resmi olarak mera alanı. Bulunduğumuz köyde İstanbul'daki Günaydın Steakhouse restoranlarını biliyorsunuzdur. Cüneyt Asan'ın. Cüneyt Asan'ın burada çok büyük bir çiftliği var. Ee, yine geldiğimiz yol güzergahında yine İstanbul'u sahipleri Saygın Çiftliği'nin bir yeri bulunmakta. Etrafımızda birçok hayvan çiftliği bulunmakta. Ben şimdi kamerayı çeviriyorum ve yavaş yavaş araziyi gezelim, tanıyalım. İlk önce size arazimizin sınırlarından hemen bahsedeyim. Tripodu da kapattım. Hemen şöyle görüyorsunuz, çevremizde böyle sınırları birbirinden ayırmak için bırakılmış ağaçlar var. Yine sol tarafımda ağaçlardan hariç gördüğünüz alan on sekiz dönüm tarlamız. <coughs> Şurada bir çalışma yapılıyor, görüyorsunuz. Orada sondajda su buldular. Hemen altı fidanları görüyorsunuz. Ceviz bahçesi yapmışlar. Bölge sulak bir bölge. Bütün çiftlikler zaten kendi sularını sondaj vurarak burada çıkartıyorlar. İlçe merkezine yedi kilometre uzaklıkta olan bir köy. Bulunduğumuz tarlada köyün merkezine beş yüz metre mesafede. Gayet güzel manzarası var. Rakım yüksek değil. Rakım yüksek değil burada. Gönen ilçe merkezinden sadece bir tık yukarıdayız. Şöyle Yukarıdan hafif yukarıdayız. Manzaraya hakim bir konum. Aşağıya doğru ilerliyorum. En uçtan başladım ki tarlanın tam böyle büyüklüğünü görebilirsiniz diye. Resmi kadastro yolunu da göstereyim ben size. Yavaş yavaş o tarafa doğru gidelim. Etrafımız dağlar, bayırlar, meşe ormanlarıyla çevrili. Gönen ilçe itibariyle zaten havası çok temiz bir bölgedir. Çünkü eskiden zaten adının adında önünde Yeşil Gönen ibaresi de yer alıyordu. Buradan resmi kadastro yoluna çıkıyorum hemen. Buradan resmi kadastro yoluna çıktım. Gayet düzgün bir yolumuz var. Hafif taş dökülmüş. Arazimizin resmi kadastro yoluna yaklaşık iki yüz elli metre cephesi mevcut. Alt tarafa baktın mı?
Tam inmedim. Yürüyelim mi aşağı doğru?
Ha, iniyorum yavaş yavaş zaten.
Arabayla buradan gidip oradan çekim yapalım ya. Hayır, benim dediğim gel gel.
Şöyle devam ediyorum.
Gidelim.
Eğim neredeyse yok denecek seviyede. Buraya ne yapılabilir? Rahatlıkla fidancılık yapabilirsiniz. Meyve bahçesi yapabilirsiniz. Görüyorsunuz yanımızda gayet büyük bir yere adam zaten cevizlerini ekmiş. O oraya ev de yapmış kendine. Şimdi ben size onu da göstereceğim bir. Şöyle etrafını çevirmiş. Bakın şuradan yakınlaştırayım siz de görün. Konteyner bir ev yapmışlar oraya. Şöyle devam ediyorum. Toprak rahat bir şekilde işlenebilecek bir toprak. Sanırım suyu buldular, orada da kapattılar. Herhalde daha öncesinde de depo sistemi kullanıyorlardı. Bakın tuvaletlerinin, banyolarının üzerinde. Hayvancılık yapabilirsiniz. Büyükbaş hayvancılık, küçükbaş hayvancılık, arıcılık, profesyonel hayvancılık, hibe ve devlet destekli hayvancılık, bunların hepsini, projeye dayalı hayvancılık, hepsini burada rahat bir şekilde yapabilirsiniz.
Bak oraya ceviz ekmişler.
Burası beş dönümün üzerinde. beş dönümün üzerinde olduğu için dikili tarım ya da hayvancılık adı altına kendinize buraya evde yapabiliyorsunuz. Bunun bazı belli başlı prosedürleri var. Onları da yerine getirdikten sonra eve de izin veriyorlar. Bunları burada uzun uzun açıklamamıza gerek yok. Arayan kişilere telefon üzerinden bilgi veriyoruz zaten. Aşağısı neden böyle? Ha, yaprakların dökülmüş. Ben de sürülmüş sandım. Sanırım burada da bir dere var. Oraya da bir inelim. Şöyle buradan da bir manzarayı göstereyim. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir tarla burası. Buradan da ilerliyoruz.
Yatırım için de çok değerli bir bölge. Burası dışarıdan, dışarıdan gelenler açısından çok tercih edilen köylerden biri. Dediğim gibi az önce saydığım çiftliklerin, büyük firmaların yerleri de hep burada. Mesela sonbahar yaklaştı. Çınar ağaçlarının yaprakları dökülmüş.
Genişledi ama şu anda şey yok.
Yaz ayları olduğu için sanırım kurumuştur burası. Ama yani bölge sulak bir bölge. Size sondaj vurduklarını zaten gösterdim. Ben yerin fiyat bilgisini videonun hemen altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza da ulaşabilirsiniz. Bizi Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, sahibinden nokta com, Hürriyet Emlak ve Zingat üzerinden de takip edebilirsiniz. Yiğit Emlak Gönen yazdığınız zaman çıkıyor. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.